Türkiye'de yoksulluk, özellikle aşırı yoksulluk, uluslararası dokümanlarda da ifade edildiği gibi artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı.
Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıktı dedi.
Hikaye onlar, hikaye abi.
Türkiye'de yoksulluk diye bir şey kalmadı mı? Sorun değil mi artık yoksulluk?
Hikaye evladım, hikaye.
Neden hikaye?
Yaşadığımız ortama bak. Anlattıklarına bak. Karşılarındakini saf zannediyor bunlar. Utanma kalmamış bunlar, utanma yok.
Yani benim oturduğum yerde bir sürü yoksul var. Buyursun gelsin gösterelim. Kendisine gösterelim. Nasıl çıkmış yani.
Yani Türkiye'de şu anda yoksul insan...
Olur mu öyle şey canım?
Yani yok, peki vatandaştan çok mu uzak? Göremiyorlar mı milletin halini?
Vallahi demek ki göremiyorlar. Ya aşağılara inmiyorlar. Garajdan aşağı insinler. Varoş Mahallesi'nde geçen yere insinler aşağı. Aşağı tarafa insinler. Aşağı tarafa insinler, görsünler yoksulluk neymiş. Bu insanlara yardımcı olsunlar. Bu insanları aldatmasınlar kardeşim.
Aldatıyorlar mı insanları?
Bana göre aldatıyorlar yani.
Milleti aldatıyor mu bu yönetim?
Bana göre yok. Yönetimden değil de yani milleti şey yapmasınlar yani.
Kimi aldatıyor peki abi?
Basık görmesinler milleti. Pandemi dolayısıyla bir milyar yardım verecek diyorlar emeklilere. Hiç yani ne görüntü var ne bir şey var. Yok, mecliste niye oturuyor bunlar? Bizim hakkımızı savunmak için oturmuyor mu?
Evet.
Bunlar birleşecek hepsi.
Getir. Peki mecliste peki kim karar veriyor sizce?
Birleşecek hepsi gündeme gelecek. AK Parti vermiyor yani. Hepsi veriyor. Komple.
Hepsi mi veriyor?
Tabii hepsi veriyor. Hangisi veriyor yani?
Siz verdiniz mi oyu AK Parti'ye?
Verdim.
En son seçimde kime verdiniz?
Valla MHP verdim ben.
Yani AK Parti'ye verdiniz.
MHP verdim evet.
Yani Cumhur İttifakı'na verdiniz.
Evet.
Peki pişman mısınız?
Yok, memnunum ben.
Yine verirsiniz oyunuzu.
Veririm evet.
Yani yine bütün her şeye rağmen seçim olsa yarın yine Cumhur İttifakı'nı mı desteklersiniz?
Evet. Evet. Gene herkes verecek Cumhur İttifakı'na. Kim vermeyeceğim diyen kim var? Söyle bana.
Ha.
Hangisi vermeyecek? Kim vermeyecek?
Bilmiyorum, teyzeye soralım.
Teyzeye sor bakalım.
Verdiğime bin pişmanım. Bak 3 tane hap aldım, 100 lira fark verdim, emekliyim.
Doğru söylüyorsun ablacığım.
Pişmanmış abla.
Ver, ver.
Evet.
Ver sen.
Evet. Doğru, haklısın abla.
<laughs>
Millet açlıktan ölüyor.
Doğru söylüyorsun abla, haklısın.
Ya abla pişmanmış mesela abi.
Abla bak, ben de 10 günde bak bir dakika bak.
Dur dur bağırma abla.
Ben de bak onu gündeme getirdim şimdi.
Sakin.
Dedik ki mecliste birleşsinler, bu emeklilerin şeylerine çözüm bulsunlar dedim.
Senin tuzun kuru ki ondan veriyorsun.
Vallahi değil, billahi
Değil ya,
Tuzun kuru
değil ya ben.
emekliymiş,
olmasa
Ben de değilim abla, ben de emekliyim.
emekliymiş teyze.
Benim ne evim var ne bir şey.
5 kişi diyor ekmek bakıyorum diyor.
Kirada oturuyorum ben, beş nüfusa bakıyorum evet.
5 kişiye bakıyorum dedi.
Vallahi bir emekli maaşına 5.
daha da vereceğim diyorsun. Daha da ver.
Kime vereceksin? Kime vereceksin? Var mı verecek bir insan?
Kime mi vereceksin?
Ha. Kime vereceksin?
İyice bir düşün de ondan sonra kime vereceğini.
Tamam ablacığım. Sen
Abla sana soralım.
Kusura bak.
Sorumuz şu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıktı dedi. Siz nasıl bakarsınız? Ne düşünürsünüz?
Açlıktan millet kırılıyor. Birer milyar parayla kira mı verecek, elektrik mi verecek, doğalgaz mı ödeyecek?
Ablacığım sen çok yanlış konuşuyorsun.
Ne yapacak?
Dur dur bağırma abi.
Ne yakacak? He, 1 milyar para vermiş.
Fikrini söylersin sen de, o da söylesin.
O vatandaş ne yapacak 1 milyarı? Kirasını mı versin? Çoluğuna çocuğuna okutuyor. Çoluğunu çocuğunu mu okutsun?
Yaz oldu mu tatile gitmeyi biliyor ama
Kim gidiyor tatile?
kişiler.
Kıştan tatilini ödüyor adam.
Abla tatile gidiyor musun?
Ben emekliyim ama tatil yapamıyorum.
Hayır, ben Allah'a şükür daha beterini aratmasın bugünlerimize. Çok şükür.
Yok şimdi tatile gidiyor dediniz ya abla, gidiyor musunuz tatile?
Senin kuzun kuru. Ben gidemiyorum tatile.
Sen gitme,
Tatil yapamıyorum.
Yazlığınız var mı?
senin için de istisna.
Sizin gibiler olursa daha çok bu
Abi tatile gidiyor musun? Yok abiye
Ben de
vatandaş.
soralım.
emekliyim. Ben de emekliyim.
100 lira.
Bir dakika, bir dakika müsaade
Tatile gidiyor musun amca?
Bunlara 3 lira 100
eder misin?
Amcaya da soralım.
lira fark verdim.
Tabii buyur.
Tatile gidiyor mu? Gidiyor musun tatile?
Önce bir şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Hanımefendi konuşuyor. Sen niye müdahale ediyorsun? Sana tutulsun mikrofon.
Yok yok, müdahale değil de çok kötülüyor yani.
Emeklisin.
Sen de konuş
Bak
Daha kötü
Fikrini söyleyebilir,
yani.
günleri gördük.
He?
eleştirebilir ya.
3 tane hapın üzerine 100 lira fark verdim.
Yani ben de eleştirmek amaçlı söyledim.
Emekliyim ben,
Yoksa
Tamam.
emekliyim.
Size ben uzattığımda eleştirebilirsiniz.
muhalefet değil yani.
Şu anda borçtan bana nefes aldırmıyorlar.
Tamam. Ben işçiyim. Ben işveren olmadım ben.
Ya da sen başka ülkede yaşıyorsun.
Ben işveren olmadım hiç.
Tamam dostum.
Peki abi size soralım, sana da soralım sorumuzu.
Eskiden
Şu, sorumuz aslında şu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıktı. Siz nasıl bakıyorsunuz?
O da başka ülkede yaşıyor. Bu durumda başka ülkede.
Başka ülkenin bakanı mı?
Evet. Bizim bakanımız olsa bizi bilir.
Öyle mi abi? Siz ne düşünürsünüz?
Ben ne dedim size az
ben yorum yapmak istemiyorum.
Ya yoksulluk
önce? Aşağı, garajdan aşağı gelsinler,
Evet.
sorun olmaktan çıktı mı Türkiye'de?
yoksulları görsünler garajdan aşağıda. Aşağı tarafa gelsin.
Herkes bolluk içinde mi?
Evet, benim mahalleme gelsin.
Yoksulluk diye bir şey kalmadı mı?
Orta şeker gidiyor.
Yoksulluk diye bir şey yok mu abi?
Orta şeker yani hem var hem yok. Bir kısımda var.
Ben yoksulluğu göstereceğim bunlara.
Tamam onu yani itiraz ben yok diyor derken belki bu yeni asgari ücretin tamamen ortaya konduktan sonraki ortama bağlı.
Ama yok diyor, sorun olmaktan çıktı diyor. Buyurun. Peki şimdi bunu dedikten sonra bakan bir kişi elinde ekmek alamıyorum diye kendi canına kıydı.
O da fazla abartılı be.
Bilmiyorum duydunuz mu bu haberi?
Vallahi ben dinlemedim.
Bunlar yaşanıyor Türkiye'de.
Doğrusu ben de haberciyimdir çok ama ben haberciyimdir. Çok haber dinlerim. Fakat fazla da katılmıyorum.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıktı dedi.
Evet, evet. Çıkmadı ablam.
Çıkmadı mı abla?
Hala devam ediyor.
Çıkmadı. Asgari çalışanlar aç aç.
Çıkmadı. Açız. Yani açız.
Kirası, çağısı, çoluğu aç, herkes aç.
Bu gerçek. Tamam, devletimiz bize yardım ediyor.
Asgari ücret çoğalsınlar.
Hani yardım paralarımızı alıyoruz.
Çocuklarımız aç.
Fakat onlar yardım etmese sorun olmaktan çıkmadı açlık.
Çocuklarımız aç.
Hala devam ediyor.
Devam. İşler kapandı.
Açlık bitmiş diye bir şey yok.
Açız hepimiz açız.
Değil.
Yani mesela pandemiden önce de Türkiye'de durumlar çok iyi miydi?
Değildi.
Doğru, iyi bir vaziyette mi?
Aynıydı.
Asgari ücrete önceden her şey alınıyordu.
Şimdi daha kötü oldu.
Şimdi 2000 lirayı başkanımız alsın geçinsin. 2300 lirayı.
2324, 2320.
Ha.
Yani bizim o da yok. Bak şimdi asgari ücretliler var.
Alsın kendisi geçinsin.
Bizim o da yok.
Ev kira.
Biz günlük seyyar satıcı. 5 aylık kira borcum var. Düşün. 5 aylık benim 400 milyondan kira borcum var. Ceyranım ona keza. Suyum ona keza. Hani nereden neyi kıt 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 yapacaksın da boğazına geçireceksin.
Doğalgaz ona keza.
Ben meyve alamıyorum çocuklarıma pazara çıkınca.
Yani mesela örnek siz azla birlikte yetinip geçinebiliyor musunuz? Genellikle onu öneriyorlar.
Geçinemiyoruz işte. Az.
Az aza anladım.
Hep az. Sen şimdi bana deyince ülkede bitti mi abla?
Anladım.
Açlık. Bitmedi ablacığım. Bak kış geldi, benim ayağımda bot yok.
Anladım. Son seçimde kime oy verdiniz abla?
Tayyip.
Cumhur İttifakı'na mı?
Başkanımız.
Bir yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Gene ona veririz.
Buyur abla, sen ne dedin?
Yoksulluk aynı seviyede.
O zaman hiç yakınmayacaksın.
Yok, ben başkanımdan memnunum. Onun için kötü bir şey demedim. Gene olsun.
Ama onlar yönetiyor yani, yoksul.
Yok alamıyorum, edemiyorum, tutamıyorum deme.
Bak. Gene olsun, gene olsun, gene ben onu atarım. Bende 10 tane oy var. Gene oy zamanı gelsin, Tayyip en başta oyumu atarım Tayyip'ime.
Tayyip en baştaysa gelip hiç yakınma.
Heh. Tayyip olmasaydı halimiz şimdi hangi memleketteydik acaba ablacığım, biz bir de onu düşünür müsün?
Biri gider, biri gelirdi.
Ondan önce gelenler ne yaptı?
Bu kadar pahalılık mı vardı?
O zaman da geçim sıkıntısı vardı.
Türkiye'de satılmadık yer kalmadı.
Ama o zaman da geçim sıkıntısı vardı. Şimdiki gibi aynı sistem. Açlık bitti diye bir şey yok.
Önce de vardı bu yardım.
Ben onu kötülemiyorum.
Önce de bu yardım vardı.
Aynı şekil geçiniyordum.
Bu yardım önce de vardı.
Gene aynı şekil geçiniyordum. Ayağımda ayakkabı yok. Tayyip'in sorunu değil ki o.
Tabii Tayyip'in sorunu. Ne demek Tayyip'in sorunu değil?
Adam bana yatırıyor.
Kimin sorunu? Kimin sorunu?
Adam bana yatırıyor.
Kimin sorunu bu? Kimin sorunu?
Abi adam bana yatırıyor abi.
Ama bize yatırmıyor maalesef.
Ama
Eylül ayında 300 lira aldım, evim kira, emekliliğim yok, hiçbir gelirim yok. Bu ne demek?
senin de demek ki ona göre orada bir sistem açmışlar sana.
Ne demek? Eve geliyorlar, inceliyorlar. Ne demek bu?
Evet. Var demek ki incelediğin eşyana bakıyorlar.
Hayır ya, gidin başımdan.
Evet öyle. Evet.
Doğalgazlı evlere birer ton kömür dağıtıldı. Bana iki bayram
Evet.
O uyaralım.
şey bile gelmedi, erzak bile gelmedi.
Abla
Geçen de
Adalet yok, adalet.
erzak geliyor dedi.
gittiğimde yok, bana yok.
Geliyor ablacığım. Herkese geliyor.
Hayır.
Yok diyorum ya.
Bu
Adalet.
Deli etmeyin beni, zaten şekerim çıkıyor bu
pandemide tamam sana demek ki uygun
Tamam ablacığım,
konulardan ya.
görülmedin sen.
kendine dikkat et.
Yok.
Adalet yok, adalet.
Sen uygun görülmedin.
AK
Yani seçim yapılıyor.
Demek hayır o kadar aç değilsin demek ki sen uygun görülmedin.
Partilisin sen o yüzden. Tamam mı? Aç değilim ben.
Maskeyi kapat.
Uygun görülmedin.
Ama
Bak bizi uygun görüyorlar. Git şuradan aşağıya Fatih'e.
tabii tabii tabii. Kime oy veriyorsunuz?
Herkesin iki tane şekyatı var, bir tane de halısı var, bir de soba var.
Tabii ki veriyor. Bak böyle şeylere karışmak istemiyorum. Ben sinir oluyorum.
Başka bir şey yok. Senin evinde bulaşık makinen vardır, çamaşır makinen vardır, kombin vardır.
Haber dinliyor mu?
Bizde onlar yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bizim iki çekyatımız bir halımız var.
Doğalgaz sobam var bir tane.
Evet.
Onu da yakamıyorum.
Bak bizde doğalgaz yok.
Odun kömür koydum. O da topluyorum.
Bizde doğalgaz yok. Ben Tayyipçiyim evet abi,
Marangozdan tahta yakıyorum.
Abla.
sonuna kadar Tayyip'i
Bir dakika susar mısın?
Bir dakika dur, o anlatsın abla.
savunuyorum.
Söyle ablacığım.
Ha.
Savunuyorum sonuna kadar Tayyip.
Tamam, bir saniye.
Evim kira. Emekliyim yok. Tek başımayım. Bir de oğlum var 28 yaşında. O da zaten çalışamıyor. Ve hiçbir gelirim yok. Anne yok, baba yok, hiç kimse yok ve bana hiçbir yardım yok. İki Ramazan bana bir erzak, yani bir kiloya bile gelmedi. Ben bunu nasıl açıklayayım? Bak onlara geliyor.
Anladım. Peki şimdi şöyle bir şey var.
Ayrım var işte, ayrım oluyor yani.
Ayrım var.
Buyurun.
Ayrım yapılıyor. Yani dediği insanlar seçiyorlar yani zengine aynı, benim sınıfımda olanlara da aynı gidiyor.
Kime ayrım yapılıyor?
Ben de dediği gibi arkadaşın hiçbir yardım almadım devletten.
Yanımda 3 katlı evde oturan 3 kişi var.
Hiçbir yardım görmedim. Başvurduğum halde bana hiçbir şey vermiyorlar.
Kime başvuralım biz?
Nereye, kime yani söyleyeyim? Bak 3 gün oldu ben kaymakamlıktan geliyorum şu an.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'de yoksulluk artık sorun olmaktan çıktı dedi. Ne düşünüyorsunuz? Yoksulluk yok mu Türkiye'de?
Ya ben haber dinliyorum, millet çöplerden yemek topluyor. Ya ne diyeyim ben ya? Var tabii ki ya. Açlık ne demek var? Olmaz olur mu?
Peki yani ülkenin bakanı görmüyor mu milleti?
Görmezden geliyorlar.
Milletin halini göremiyorlar mı?
Görmezden geliyor. Aa, beni içeri sokturacaksınız siz bugün.
Neden görmezden geliyorlar? <laughs> Yok hayır, olur mu öyle şey? Abla şimdi ben anlamadım. Dedin ki ablada doğalgaz var, işte sende yok. Sende hiçbiri yok ama inadına hala bir sorun yok, çok iyi durumdayım diyorsunuz. Yani destek veriyorlar size.
Yani devletten yardım veriyor.
Bana dedi ya bak unutmadan söyleyeyim senin çamaşırın onu.
Bunu bak şimdi.
Tam 2000
Ya insanın çamaşır
Ya
Hayır hayır.
makinesi olmasın mı?
bak oğlum 2000 yılından
devlet kavramını biliyor musun?
Durumu kötü olana.
beri 20 yıllık 20 yıl oldu benim çamaşır
Sana da soracağım amca.
Ya ben hanımefendiye soruyorum.
makinem, buzdolabım, fırınım. Daha bozulmadı. Daha bozulursa alamayacağım ikincisini. Ama var çünkü 20 yıl 20 yıl önce
Durumu kötü olan ablacığım, ben anlatamadım belki.
Anladım.
durumum böyle değildi benim.
Tabii o kadar okumuş yazmışlığım yok.
Ama peki şimdi şunu soracağım.
Biliyordum. Şunu söylemeye çalışıyorum.
Anladım.
Şunu söylemeye çalışıyorum.
Yok yok, bir şey, o başka bir şey yapıyor.
Ben Türkiye'nin yaşadığım bir vatandaşıyım. Fakir bir aile grubundanım. Benim evime gelmiş kaymakamlık teşhisini yapmış. Beni uygun görmüş fakir olarak. Bana yardımını esirgemiyor.
Anlıyorum.
Budur benim dediğim.
Tamam.
300 lira yetiyor mu sana ya?
300 lira ama 500 lira.
Abla maskeyi kaldır.
Abla dükkan açmayı düşünüyor musunuz?
Yok ablam, düşünmüyorum.
Neden?
Hiç düşünmüyorum.
Ya şimdi
Suriye dükkan açıyor burada ama.
Onlar açtı, parayla geldi.
peki ablacığım bir şey soracağım.
Onlar burada değerlendirdiler.
Abla bir şey soracağım. Şimdi sen istemez misin? Yani yoksullukla ilgili sorunum bitsin.
Tabii bitsin.
Ben işte doğalgazımı, faturamı güzelce ödeyeyim.
Tabii bitsin, bitsin.
Evim güzelce ısınsın.
Tabii tabii tabii.
Çamaşır makinem, çocuklarımı okula göndereyim.
Tabii tabii.
Güzel sağlıklı kıyafetler alayım. Evim temiz olsun vesaire.
Evet, evet, evet.
Yani hani bunlar da çok hani büyük şeyler mi peki?
İsterim. Değil, değil. Büyük şeyler değil.
Peki sen bunu bile yapamıyorsun abla.
İsteyen gruplar yapıyor ablam.
Aylık harcaman ne kadar abla?
Tamam, sen bunu bile yapamıyorsun. Böyle insanlar senin gibi
Benim aylık harcamam yok.
Tahminim.
yönetenler, mesela senin gibi insanların sorunlarını tamamen bitirmesi gerekmez mi? Devlet, devleti yönetenler.
Bu sorun tamamen bitirmesini isteriz biz de.
Bunun için uğraşmazlar mı?
Uğraşıyorlar abi. Çay veriyor, kömür veriyor.
İsteriz biz de ama bu sorun bitmez ablam.
Yetiyor mu?
Ne kadar yapsa, ne kadar yapsa da bitmez ablam bu ülkenin sorunu.
Oyuncak dağıtıyor sağdan soldan.
Mesela sadece sarayın günlük harcaması 10 milyon lira.
Evet, biz de biliyoruz bunu, kendi aramızda biz bunu da tartışıyoruz.
Mesela sen yoksulluk içindeyken bu kadar harcamalar yapılması doğru mu bu?
Tabii ki değil. Vatandaşa biraz daha ön ayak olması gerekiyor. Ha ben neyi söylüyorum? Bana yapılanı söylüyorum. Ona yapılmamış olabilir. Buna yapılmamış olabilir.
Anladım.
Bana yapılanı söylüyorum. Ben ağlaşmıyorum.
Seni kurtardı mı? Yok.
Kurtarmıyor.
Kurtarmadı.
Kurtarmıyor ama
Kurtarmalı mı? Kurtarmalı mı?
Var terlikle. Bak ayağında botu yok.
en azından bir yardımımız var. Yapabiliyor yani. Abi Tayyip'i sevmiyor. Tayyip bir tane bir tane.
Ya sen git.
Yabancı ülkelere bile böyle akıttı adam yardımını.
Sen git. Ya bırak ya, git ya Allah seversen ya.
Boş ver, konuşma.
Sana hakkı.
Eldiven bile gönderdi. Memleketin eldiveni mi yok?
5 tane maskeyi dağıtamadı.
Ona muhtaç
Konuşma fazla.
Maskeyi dağıtamadı.
oldular.
5 maskeyi.
5 maskeyi dağıtamadı.
Akın akın böyle maskeler gitti herkese.
Dağıtamadı. 5 maskeyi dağıtamadı. Hadi sen bak terlikle gidiyorsun bak.
Gitti ama niye gitti?
Benim var botlarım ayağımda, giymiyorum.
Tabi tabi var ya onun için.
Ben böyle rahat ediyorum.
Var.
Çünkü ben roman kızıyım.
Tabi.
Kaymakamlığa gider ki dilenci gibi gidiyor.
Ben roman
Acından Kandırmak için kendine.
Yardımımı.
Tamam.
10 numara 5 yıldız. Onun arkasındayız her zaman.
Her zaman
10 tane oy var evde. 10 tane erkek. Onu da onun. Helali hoş olsun.
Helal olsun valla. Abi şimdi sana soralım. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı şunu dedi. Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıkmıştır dedi.
Yalan.
Yalan.
Bir dakika, nerede var? Şu anki gençlerin cebinde iPhone 11'ler var, 12'ler var.
ya
Yoksulluk. Açız diyen adamın...
Sende var mı?
Ya Sen şimdi yok diyorsun.
bende şey 6 Plus var abi.
Kaç para?
1,5 milyar.
Diyorsun ki senin yaşın kaç arkadaş?
Efendim?
Kendi paranla mı alıyorsun?
Evet.
Çalışıyorsun.
Görmüşsün.
Şu giyin şu giyin giy.
Okuyorum, abi.
40 sene önce giyebiliyor muydun?
Ya tabii bırak şimdi.
Ya bırakmayı bırak. Ben de bırakmayayım.
Giyiniyordum ben ya. Tabii giyiniyordum.
Neyi
Ben yamalık elbise giyiyordum.
Ya Allah Allah. Ya sen
şöyle bakın ayakkabıları da.
Şimdi
50-60 liralık ayakkabı. Ha.
Beyefendiye sorar mısınız? Daha 2 gün önce Samsun'da bir insan ve aç Diye
40 tane önce ben amaç bir şey değil. Şimdi sen diyorsun ki acım.
Amca bir şey söylüyor.
Samsun'da bir adam kendini astı. Neden astı? Keyfi mi astı? Bu ülkede yoksulluk var. Sen olamazsan zenginsin diye bir başkasına böyle pürüpak değil herkes.
Şimdi yoksulluk var. Niye ya? Elini vurma değil. Sen çalışma, ben sana para mı vereceğim?
Tamam,
ben gidiyorum bak, emekliyim, çalışıyorum İnegöl'de. Sen niye çalışmıyorsun? Gel burada dolaş.
İnsanlar keyfi mi evinde?
Ha, ben kimden dans ediyorsunuz onu bırakın.
Çok özür emeklisiniz dediniz değil mi?
Değil, acım demeyeceğim. Allah'a hamdolsun diyeceğim.
Ya zaten bu ülke şükür devleti olduğu için bu şekilde.
Anladın mı? Siz diyorsunuz ki Tayyip'e hamdolsun.
Ne giydiğim elbiseden ne kastım?
Niye çalışıyorsun o zaman?
Evet.
Niye çalışıyorsun? Niye çalışıyorsun? Çocuğum için. Gel burada gezmiyorum.
Sen bir
hava atmıyor.
Sosyal yaşantın haberi yok mu?
Ona buna hava atmıyor.
Sosyal yaşantın yok mu?
Sen niye çalışmıyorsun?
Yok robot.
Ben de çalışıyorum. Onun emekli olarak çalışması, bir başkası gencin işsiz kalması o zaman işsizliğe neden olan onlar. Bana neyi savunuyor?
Diyarbakır'dan geldim. Sizi gibi şeylerle öğrenmedim.
Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Emeklisin değil mi?
Emekliyim.
Dediğin gibi nasıl cevap verirsin?
Hem de ağır engelli emekliyim.
Peki niye çalışıyorsun abi?
Niye çalışmıyorum? Çoluk çocuğum için çalışıyorum. Gelip de çoluk çocuğumla burada ben acım diyen bak.
Sakin ol.
Bağırma değil.
Emekli maaşı yetmiyor mu amcacığım? Sen cevap ver ya.
Bağırma demirim. Aç diyen yalan söylüyor. Eğer burada bir tane açsa cebinden doyuracağım. Doyurmayan da şerefsizdir. Ha, bunu diyorum.
Bırak şöyle bir şey söyleyeyim. Ha. Çok çok özür dilerim. Cebimizde kaç para varsa gösterebilir miyiz abi?
Ha.
20 lira param var. Ulu Cami'nin oradan Çekirge Devlet Hastanesi'ne yürüyerek gideceğim.
Kimliğin düştü.
Bak al. Araya gel, şimdi daha çok var. 10 lira param var.
Memnun musun?
Bana Allah'a hamdolsun diyor. Allah'a şükür olsun.
Abi şükür etmek başka.
Bırakma, bırak çalışma.
Şükür etmek başka.
Çalışma da bir genç olsun senin yerine.
Çalış.
Ben dokumacıyım.
Abi bana iş bulacağım.
Dokumacı bak ben seni dinler misin?
Dur, sakin sakin sakin.
Dinle. Dinle ondan sonra. Yavuz Selim'den adam götürdü.
Emekliyim, çalışıyorum diyor.
Kulağında sorun varmış.
Abi özür dilerim.
Çalışmıyor. Ben 12 saat çalışıyorum.
Abi.
12 saat çalışıyorum.
Abi.
Bağırma değil ama burada yalan söylüyor.
Abi.
Partiyi bırakın. 10 lira var.
Abi yok.
10 lira var. Yalan da söylemiyorum ama sen burada kalkmışsın.
Kurban olayım abi.
Sana bir soru soruyor bak.
Abi özür dilerim.
Bir şey soruyor.
Yurt.
Sen Diyarbakırlısın.
Abi bir şey soruyor.
Sen makarnacı Kürtsün. Kusura bakma.
Ha.
Yani doğruları konuşmuyorsun.
Abi de Diyarbakırlı
Neyi konuşacağım?
Ya konuşmuyorsun. Görüyorsun sen millet herkes okumuş, işsiz, güçsüz, perişan.
Ben niye işsiz değilim?
Ha, kendi şansını düşünüyorsun.
Ben işsiz değilim.
Açılın
Kendini düşünmeyeceksin.
Büyüyünce?
Bütün ülkeyi düşüneceksin.
Ya hayır, sen çalışmıyorsun.
Halkı düşüneceksin. Bütün ülkeyi düşüneceksin.
Halkı değil, mesleği yok da ben ne yapayım?
Sen diyorsun benim karnım makarnayla dolsun. Kim ölürse ölsün.
Senin cebin, ya bırak sen de cebinde.
Böyle
Hiç yurt dışına
Belli oluyor, belli oluyor.
olmaz, böyle insanlık da olmaz.
Kendini inkar
Herkesi düşüneceksin.
Belli oluyor burada.
Herkesi. Bütün ülkeyi, bütün gençleri düşüneceksin.
Belli oluyor.
Sadece kendini değil.
Problem
Adam 2 milyar 300 lira asgari ücret alıyor. Kira mı verecek? Çoluk çocuk mu besleyecek?
%40
Ne yapacak?
Ben 5000 lira alıyorum. Niye alamıyorsun? Mesleğini söyle diyorum. Allah Allah.
Amcacım bir saniye, bir dakika amca.
Niye cevabını ver.
Amca.
Kendini düşünüyorsun sen.
Ya
Ülkeyi düşün. Ülkeyi. Bütün insanları düşün.
10 lira param var. Yalan söyleyen de şerefsizdir.
Tamam 10 lira param var.
Ama burada konuşmuyorlar.
Ama bak biraz sen dedin ya iş çalışmıyorlar diye.
Güneydoğu'dan buraya niye geldim biliyor musun?
Abi Buyur abi, buyur abi.
Bir dakika dinle. Kardeş kardeşi vuruyordu.
Doğru abi haklısın.
Bir tanesi dağa çıkıyordu, bir tanesi asker şeye gidiyordu. Ha bunu da konuşmuyorlar.
Abi,
100 yaşında
Evimizi basıyordular silahla.
Vicdanına koy konuşacak.
Silahla basıyordular.
Bu ülkeye.
Biliyorum abi. Ya senin kadar bilmesen bile tahmin ediyorum duydum.
Evet,
Amca şimdi
Kim basıyordu? Ben basıyordum.
Ben orada yaşadım. Hiç evim basmadılar.
Nasıl basmadılar?
Basmadı. Kimse benim evimi basmadı.
Sen yanlışsın yani. Sen yanlışsın.
Niye?
Kim basmış senin evine?
Ne?
Yanlışsın.
Niye yanlışsın?
Tabii ki yanlışsın. Biz de doğuluyuz. Biz de biliyoruz ne olduğunu.
Sen doğulu
Biz de biliyoruz.
Abi.
Hayır biz de biliyoruz. Biz de.
Sakin, lütfen sakin abi.
Biz de biliyoruz ne olduğunu.
Abi sakin lütfen.
Yalan konuşma.
Tamam.
Amca.
Yalan atmıyor. Dedemi öldürdüler.
Öldürmedi. Sen kendi dedeni öldürmüşsün.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı dedi ki Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıkmıştır dedi.
Bak, Bak ne diyorum işte bak.
Siz ne düşünürsünüz? Yoksulluk yok mu Türkiye'de?
Demek istediğim işte yani sen hiçbir zaman için Avrupa ile Türkiye'yi yeni yeni biz daha İHA, SİHA falan bunları yeni yeni yapmaya başladık. Dur be, hemen emeklemeden yürüyemezsin.
Sorunun bir cevabını ver istersen.
Doğru, tramvay yolu bile yeni oluyor yukarıdaki inşallah olacak bir sene bir ara.
Sorunun cevabını ver istersen. Yoksulluk sorun olmaktan çıktı mı ülkede?
Ya O kadar yoksulluk yok yani. O millet açlıktan ölen var mı ya? Bir tanesini söylesene sen bana.
En son Samsun'da bir tane adam canına kıydı.
Yok. O kafayı yemiştir, kıymıştır. Normal.
Borç, icra, karı dırdırı, çocuk dırdırı.
Yok demek istedim bu 20 sene, 20-25 sene evvel daha çok açtık biz.
Ne zaman açtın ya?
93-95 yılında aç mıydınız abi?
Hayır, ben aç değildim ya. Öyle bir şey yok.
Hiç de aç değildik yani. Bereketimiz vardı.
Ne bereket vardı?
Vardı tabii. Hayvancılığımız vardı. Çiftçiliğimiz vardı. Her şeyden sebepleniyorduk.
Kuyruğa giriyordun.
Ne kuyruğu ya? Ne kuyruğu?
Yoktu. Tüpün yoktu ya.
Bu kuyruğu kim yapıyordu?
Kim yapıyordu?
Zenginler yapıyordu.
Doğalgaz da yoktu.
Ben mi yapıyordum? He? Kim yapıyordu?
Zenginler yapıyordu.
Şimdi niye yapmıyorlar?
Nasıl yapacak? Her şey meydanda da onun için.
Niye yapmıyorlar şimdi? Yapsınlar ya.
Alabiliyor musun?
Ne?
Alma imkanı
Alıyoruz tabii var. Evet, alıyoruz.
Geçen sene 22 bin liraydı 5 kilo çiçek ya. Bu sene kaç para? 56 lira.
Biz tembel bir insanız, tembel.
Bir dakika. Kuyruk vardı bir zamana diyor ya. Şimdi İstanbul'daki kilometrelerce 1 lira için ekmek kuyruklarına ne dersin? Ona cevap ver bakalım.
Nerede ne kuyruğu be?
kuyruk Lira ekmek alamıyor millet çünkü.
Herkesin cebinde 1 milyar bak, bu 1,5 milyar.
Amca sen özgür müsün?
Niye alıyorsun?
6 senelik kırık telefonum var, kırık kullanıyorum.
Tamam, kaç paralık telefonu? 2 milyarlık telefon.
1000 liraya aldım onu 6,5 sene önce ben.
He?
6,5 sene önce aldım ben bunu 1000 liraya, 1200 liraya.
Alabiliyorsun var.
Taksitle aldım. Sen yürü.
Şimdi kime güveneceksin abi?
Amca konuşmak istiyor ya. Sana ne, niye zorla adama şey yapıyorsun?
Demek ki
Bak ben sana bir şey Bak bir dakika dinle, ben gideceğim.
Ya kendi fikrini söyle.
Gücün var demek.
Buradaki bu kafaya sahip neden olanlar eğitimsizlikten geliyor.
Millet aç ya. Bak benim durumum iyi oldu halde millet aç. Ekonomi, ekonomi ne konuşuyorsun? Ne saraymış, şuymuş, buymuş. Millet aç ya, aç kardeşim.
Dünyada ekonomi çöktü.
Söylüyorum, tavsiye etmiyorum bunları.
Dünyada, Almanya'da çöktü.
Gel abla gel.
Sen ne Almanya? Almanya bizi kıskanıyor mu? Ne oluyor?
Uzaklaştırsana mı?
Aç insanlar, aç. Ya bir hakkaniyeti verin ya. İnsanlara bir hak verin ya. Her şeyi de savunmayın be.
Abi peki bir şey söyleyeceğim. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı dedi ki Türkiye'de yoksulluk sorunu olmaktan çıkmıştır dedi.
ya Boş konuşuyorlar, boş konuşuyorlar.
Neden boş konuşuyorlar?
Bak ben ülkücü milliyetçiyim. Bunları tasvip etmiyorum.
evet
Etmiyorum bunları. Boş konuşuyorlar. Çıksınlar piyasaya, insinler, görsünler.
Görmüyorlar mı? Milletten çok mu uzaklar?
Gören göz gördüğünü söylemiyor. Başka şey konuşuyor.
Neden?
Buradan konuşacaklar. Dürüst olacaklar insanlara. Başka bir şey yok.
Biz her şey, ben her şeyi şey yapıyorum. Ne elektrik ödeyebiliyoruz, ne su ödeyebiliyoruz, ne doğalgaz ödeyebiliyoruz. Hiçbir şey yani. Millet Suriyelileri doyuruyor.
Türkler varken. Ya bak çıkartayım istiyorsan, ben elektrik faturamı ödeyemedim. Bir suyumu ödedim şimdi.
Pandemi yüzünden mi böyle yoksa ondan önce de kötü müydü durum?
Önceden de evet.
Önceden de mi? Neden peki böyle sizce?
Evet, önceden de böyle.
Sebebi nedir bunun?
Şeye soracağım bakalım onu.
Kime soralım?
Şey başa geldi ya ona.
Kim o?
Kim olabilir? Tayyip Erdoğan. Bak Suriyelileri yedirip içiriyor. Ya ben buna şikayetçiyim Suriyeli.
Kötü mü yönetiyorlar sizce ülkeyi?
Evet. Evet kötü.
18 yıldır yönetiyorlar ülkeyi.
Evet yönetiyor kötü. Ben buna şikayetçiyim. Bak ben fatura ödüyorum.
Yani iyi bir konuma gelemedi mi Türkiye 18 yılda?
Evet, evet. Fatura ödeyemiyoruz bak. Milletten şey çıkartıyorlar. Ya Suriyelileri şey yapıyorlar, Türkleri şey yapıyorlar. Buradan şikayetçiyim.
Peki bu son seçimde kime oy verdiniz?
Ne?
Kime oy verdiniz son seçimde?
Tayyip'e verdik.
Peki bir daha yarın seçim olursa pişman mısınız?
Bir daha vermem. Bir daha vermem. Vermem.
Pişman mı oldunuz?
Pişmanım evet.
Anladım. Anladım.
Pişman vermem ki. Büyük konuşmayayım, asla vermem.
Teşekkür ederim.
Amerika bile bizden kötü. Amerika bile dünyanın lideri, Amerika bile bizden kötü.
Amerika şu an Türkiye'den daha kötü sizce.
Tabii kötü. Amerika'nın dünyada en çok borcu olan ülke be.
Anladım.
Yok.
Türkiye'de bolluk içerisinde vatandaş yaşayabiliyor.
Evet bollukuz. Şu anda sırtımda montunda var. Bak bana da bak tutabiliyorsun. Bak arkadaş kamerasını almış. Geziyorsun böyle. Bunlar hep eskiden böyle bir şey yoktu. Şimdi sizin duymak istemediklerini söylüyorum ama gerçek gerçek bu.
Yo buyur abi, istediğini söyleyebilirsin. Yok öyle bir şey. Sen istediğini söyleyebilirsin.
Şimdi bak şu projeyi gördün mü? Çek abi ilk önce şurayı.
Tamam, çeksin abi projeyi.
Çek şurayı.
2000 araçlık otopark.
Bir tane Samsun'da bir tanesi intihar etmiş. Ulan Yunanistan her gün 1000 tane ölüyor ya.
Bir tane değil abi. Bir tane değil yani.
Ya bırak o aç bak.
Bu en yakın haberdi yani.
Türkiye'de açlıkta bir şey yok. Onu nereden buluyorsunuz ben anlamıyorum yani. Biz haberlerde görmedik öyle bir şey ya.